Karşınızdaki kişiden beklediğiniz haber ve teklifler bugün gelebilir. Duygularını size açabilir. Eğer sizin düşündüğünüz bazı kişiler varsa bugün iletişime geçip tekliflerinizi sunabilirsiniz. İfade gücünüz oldukça yüksek. Rahatlıkla onay alabilirsiniz. Bugün 12 Aralık 2014 Cuma Venüs günündeyiz. Aslan burcunda ilerleyen ay günün ilk saatlerinde Jüpiter'le kavuşup Merkür'le üçgen açı yapacak. İyimser ve coşkulu enerjilerle iletişim kurma arzumuz yükselebilir. Sosyal ilişkiler, iş görüşmeleri, seyahat, eğitimle ilgili konular sabah ve öğle saatlerinde daha hızlı ve olumlu ilerleyebilir. Yay burcundaki Merkür ile Aslan burcundaki Jüpiter arasındaki üçgen açıda tüm bu alanlarda şansımızı yükseltiyor. Çeşitli fırsatlar da karşımıza çıkabilir. Aslan burcundaki ay 14.50'de akrep burcundaki Satürn'e kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Öğleden sonraki saatlerde bazı kısıtlamalar ve tıkanıklıklar oluşabilir. Duygularımızı ifade etmekte zorlanabiliriz. karamsar, inahçı düşünceler ve gurur ruhsal olarak bizi zorlayabilir. Çok önemli işlerle ilgilenmeden sakin kalmak ve dinlenmek daha doğru görünüyor. ay 17.19'da başak burcuna geçecek. ile ikinci yarısı